Gün yüzünü dönmeden gül yüzüne, yüzün henüz bir ses kazanmamışken, ciğerlerimdeki nefesimde, beni yorgun düşerken gördün. Beni asma bahçelerinden göğsüme düşerken gördün. Göz kapaklarımın yangınını dindirdiğinde yağmur, yağmur ıslattığında ruhuyla ruhumu, beni beş metre derininde, gözlerinin içine gömülürken gördün. Uzak bir yoldan gelen, saçlarına düşen keder ki habersizdir bazen sevmeler, terk edilmiş parkların sonbahar kötümserliğinde ve sen bir ah deyip düştün içime. İçim ki yaralı karanfiller mezarlığında bir yüz. Bir yüz ki tekrar anlam kazanır yüzünde. Saçlarımın keskinliğinde. Ömrüm, bu bir nidadır sırtımda. Kimi zaman bir isim, ne çok söylene gelsin diye beklediğim, dudaklarımı ısırarak ertelediğim, aklımın damarlarından sobelenerek eskittiğim. Ah kendimsizliği. O gün geldiğinde sen de gitmeliydin. Bak dağınık kaldı şimdi ellerin. Düşgüzar ve araz ruhum hep toprağında yarımdır. Esrikliktir saçlarımın aklarında. Aynı şemsiyenin altında ve kaldırımlarda, üşümesin diye elin, uzasın diye gülümseyişin ve üşümüş elin elimde ve izi parmaklığında saklıyken sıkılgan bir akrebim düştük yollara, ayaklarımızı kanatırcasına. Ne yazsam olmuyor geçeli zaman.
Ne çok hes verdim yazmaya. Ki yazsam, içime bakan tükürüyordu yazdıklarıma. Yine aynı soğuk üşüyor gecenin sesinde. Sesim her zaman bir gizeme gebe. Sustukça ve konuştukça çokça kendimden ve kentimden gizlediğim yokluğuna. Aç yüreğimi, dudaklarımın ve bedenimin sesini, yüreğini aç. İşit sessizliğimi, anlatsın sana toprağına düştükçe yeşeren ama hemen tekrar çölleşen dilsizliğimi. Kanıyor yapraklarım. Yapraklarım hep kanıyor. Varlığınla, yokluğunla kanadıkça yeşeriyor. Yeşerdikçe ben toprağıma düşüyorum. Sakallarındaki aklarla.